Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün yeni bir tarifle sizlerle beraberiz. Mengen revanisi yapacağız bugün. İrmik, irmiksiz bir revani. Çok güzel, lezzetli, hem çok kolay, pratik bir revani yapacağız. Şimdi dilerseniz hemen malzemelerimizi tanıyalım. Burada efendim beş bardak şekerimiz var. beş bardak suyumuz var. Bir dilim limonumuz var. Bunlar şerbeti için. Burada iki bardak unumuz var. bir bardak şekerimiz var. Kabartma tozumuz var bir paket. Bir paket vanilyamız var. dört tane yumurtamız var. Bütün malzemelerimiz bu kadar. Şimdi dilerseniz hemen ilk başta şerbetle beraber başlayalım. Şimdi şekerimizi boşalttık. Suyumuzu verdik. beşe beş yapıyoruz. Burada şöyle bir ayrıntı yapacağız. Şimdi şerbetimiz kaynadıktan sonra hemen kısacağız, altını kısacağız. Ne yapacağız? on dakika. on dakika kaynatmamız kafi gelecek. Bu aklınızda olsun. Yani şerbet yaparken çok fazla şerbeti kaynatırsanız şerbet çok koyu olur. Tatlınız da çok güzel olmaz. Onun için on dakika kısık ateşte kaynattığımız zaman yetecek. Ama ilk önce bir kaynatacağız. Evet, şimdi hamurumuzun tarifine geçiyoruz efendim. Burada dört tane yumurtamız var. dört tane yumurtamızı kırıyoruz. Evet, yumurtamızı kırdık. Hemen bir hafif karıştırıyorum. Hafif karıştırıyorum. Bunu elimizle yapıyoruz sevgili dostlarım. Makine kullanmıyoruz, mikser kullanmıyoruz. Elimizle yapmamız gerekiyor. Zaten basit. Hemen şekerimizi de karıştırıyoruz bu şekilde. Evet, bu şekilde olduktan sonra yumurtalarımızdan şekerimizi güzelce karıştırdık. Sonra hafif hafif ununu veriyoruz. Kabartma tozunu koyuyorum şimdi. Bir paket kabartma tozunu koydum.
Yani kek hamurundan biraz daha sert oluyor hamur. Evet, güzelce karıştırdım. Evet, şimdi burada hemen gördüğünüz gibi şerbetim kaynadı. Hemen ne yapıyorum? Şerbetimin altını kıstım. Şimdi hemen on dakika bakıyoruz. on dakika e, dakikamızı tutuyoruz. Ondan sonra şerbetimizi kapatacağız altına. Evet, burada vanilyamızı da koyduk. Bir paket vanilyayı da koyduk. Evet, tekrardan karıştırıyoruz. Şu şekilde her tarafına her tarafına yiyecek vanilyayı güzelce. Şöyle farkındaysanız çok fazla hızlı karıştırmıyorum. Yavaş yavaş şöyle yedire yedire karıştırıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, burada yirmi sekizlik bir tepsim var benim. yirmi sekizlik tepsiye tam denk geliyor. Şöyle az bir şey yağ koyuyorum. Çok hafif. Hafif bir yağ koydum. Sıvı yağ koydum. Ayçiçek yağı. Güzelce yağlıyorum tepsimi. Şöyle kenarlarını da yağlıyorum. Çevirirken kolaylık olsun diye. Çünkü iki tarafını birden kızartacağız bunu. Evet, güzelce yağladım her tarafını. Her tarafını yağladım. Evet, şimdi e, güzelce çırpma telini artık çıkartıyorum. Çırpma teliyle işim yok. Çıkarttım. Şimdi bir kaşık yardımıyla güzelce hamurumu boşaltıyorum. Evet, şöyle güzelce yayıyorum hamuru. Dengeli bir şekilde bu şu hareketlerle güzelce yayıyorum. Evet sevgili dostlarım. Şimdi şerbetimiz on dakika oldu. Tam on dakika oldu. Bakın şu anda şerbet tam kıvamına geldi. Böyle hafif hafif böyle sünecek şerbet. Bu olduğu zaman bu olmuş demektir. Bitti. Şimdi hafif hafif sünüyor şerbetim.
Harika. Tamam. Şimdi şerbetimizi kapatıyoruz. Şerbetimi kapattım. Şimdi yüz doksan derecelik fırında altı üstü e, kızarana kadar, altın rengi olana kadar güzelce pişireceğiz bunu. Şimdi yüz doksan derecelik fırınıma atıyorum. Altı üstü pişene kadar bekliyorum. Ondan sonra ılık bir vaziyette şerbetini vereceğiz. Evet sevgili dostlar, şimdi hamurumuz oldu. Şu şekilde çıkartalım. Bu şekilde böyle hafif kızartıyoruz. Böyle biraz altın sarısı, gördüğünüz gibi altın sarısı, birazcık da hafif de kızartıyoruz. Bu şekilde fırından çıkartıyoruz. Şimdi şöyle kenarlarını hiç böyle kırmadan şöyle şu şekilde şöyle gezdiriyorum böyle şey açılsın diye. Şu şekilde yapıyoruz. Sonra şöyle hafif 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 alttan böyle hafif hafif açıyoruz bu şekilde. Evet, şu şekilde giriyorum böyle. Şöyle tutup çeviriyorum. Bu kadar. Şimdi bu hafif bir ılıyacak. Hafif ılıdıktan sonra şerbetimiz de hafif ılıyacak. Ondan sonra şerbetini verebileceğiz. Şimdi bu şekilde kesiyoruz. Evet, şimdi şerbetini veriyoruz. Böyle kestiğimiz zaman şerbetini daha güzel emiyor. Onun için kestim. Evet, şimdi şerbetimizi verdik. Şimdi beş dakika bir üzerine kapattım ben bu şekilde. beş dakika üstü kapalı kalacak. Ondan sonra servis edebiliriz. Evet sevgili dostlarım, şimdi çok şahane bir şekilde şerbetini çekti tatlımız. Dinlendirdik güzelce. Şimdi şuradan hemen, e, size şu şekilde göstereyim. Şöyle çok şahane oldu. Şöyle hemen bir parça da çıkartalım.
Evet. Mengen revanimiz çok da güzel oldu. Şöyle alalım. Bunu koyarken bu şekilde çevirip de koyuyoruz. Bu şekilde çevirip öyle koyuyoruz ki şerbeti böyle aşağıya doğru akacak. Şimdi hemen üstüne de kaymak koyacağız. Şöyle. Evet. Kaymağını da koyalım. Şöyle. Böyle bol bir kaymak koyduk. Muhteşem. Şimdi üstüne de bir de ceviz attığımız zaman çok güzel oldu. Şöyle etrafına da atalım. Evet. Revanimiz hazır. Bol kaymaklı. Muhteşem bir şekilde. Evet. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Daha güzel videolarla karşınıza çıkacağız. Ee, sağlıcakla kalın efendim.